Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yapan şahıslara yönelik yapılan istihbari çalışmalar sonuç verdi. Merkez ilçe mülki sınırları içerisinde Ö H Ç isimli şahsın uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yaptığı bilgisi elde edildi. Şahsın ikametine düzenlenen operasyon sonucunda çok sayıda çeşitli uyuşturucu madde, üç adet ruhsatsız tabanca, dört adet kuru sıkı tabanca, bir adet ruhsatsız av tüfeği, bir adet hassas terazi ve bir adet bıçak ele geçirildi. Olayla ilgili Ö H Ç isimli şüpheli şahıs gözaltına alınarak işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edildi. Çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildi. İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada, vatandaşlarımızı zehirlemek isteyen zehir tacirlerine karşı titiz ve gayretli çalışmalarımıza gece gündüz demeden aralıksız devam edilecektir denildi.